Video hekimlikten nasıl randevu oluşturabilirim? Öncelikle SenCard uygulamasına giriş yapınız. En alt satırdaki Uygulamalar bölümüne gidiniz. Açılan ekranda Blua logosuna tıklayınız. Blua, SenCard üyelerine özel kişiselleştirilmiş sağlık hizmetleri sunar. Lütfen video hekimlik sekmesindeki randevu al butonuna basınız. Şimdi hekim tercihinizi yapınız. Ardından randevu almak istediğiniz tarihi seçiniz. Yeni açılan ekranda tüm alanları dikkatlice doldurup randevu oluştur butonuna tıklayınız. Tebrikler, video hekim randevunuzu başarıyla oluşturdunuz. SenCard mobil uygulamasını Google Play, App Store ve App Gallery üzerinden indirebilirsiniz.